7. Sohbet Sabır. Bu konuşma pazar günü Ribat'ta yapıldı. Allah'ım, büyük peygamberimize salat ve selam eyle. Bu salat ve selam ondan sonra gelen ve zamanında yaşayan yakınlarına da olsun. Bize bol sabır ver. Bu yolda yürümemiz için bize kuvvet ihsan eyle. Bakara 250. ayet. Bizlere iyiliğini artır, verdiklerine de şükretmeyi nasip et. Ey cemaat! Sabırlı olun. İçinde bulunduğunuz dünya afet ve musibet doludur. Bunların gayrisi nadirdir. Yok denecek kadar azdır. Arkasına belayı saklamayan iyilik bulunmaz. Her genişliğin bir sıkıntısı çıkar. Her ferahlıkta bir darlık saklıdır. Maddi hayatınızı dünyaya verin. Kısmetinizi meşru yoldan alın. Dertlerinizin devası budur. İyi yollardan gelen dünyalık size yeter. Ey evlat! Kısmetini meşru olduğuna inanınca al. Alırken iman eliyle al. Hakiki yolu arıyorsan, böyle seçmelerdensen, doğrulara katışmışsan emirle al. Hakkı bulmuş ve hal alemine ermişsen, hak yakınlığında kendini kaybetmişsen, o zaman başka hal olur. Senin hükmün orada geçmez. Sana gönderirler. Emir seni yürütür. O alem seni kötülüklerden korur. Hak işler varlığını harekete geçirir. Olanlar olur ama sen yoksun onlarda. İnsanları senin için üçe böleceğim. Birincisi cahil, hakiki aleme sevgisi yok. İkincisi seçme ve iyilerle olan. Üçüncüsü iyilerin bizzat kendileri ve esasen iyiler. Hakiki aleme sezisi ve duygusu olmayana ami tabir edilir. Bu İslam dininin temel prensiplerine uyar. Hiç ayrılmaksızın Allah ne buyurmuş, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ne demişse onu bilir ve bu bilgisinin dış kabuğunu bir türlü yırtamaz, dolayısıyla ötelere geçemez. Bu adam şu ilahi fermanın hükmü altındadır. Peygamber size ne getirmişse ona uyunuz ve her neyi ki yasak etmişse ondan da sakınınız. O ami tabir ettiğimiz bu yolu kendine seçer, işlerini yukarıda beyan edilen ferman dahilinde yürütürse saf bir gönül sahibi olur. Ama biraz da iç aleme yönelmesi şarttır. Biraz daha ilerler, hakikatlere daha çok anlayış peyda ederse, Mevla ona ilham kapısını açar.
İyiliğini ve kötülüğünü o ilhamla seçer. Bir ayeti kerimede şöyle beyan edilir. Allah ona iyiliğini ve kötülüğünü ilham etti. İş bu anlatılan vasıflar ami kulun vasfıdır. Bu zatın kalbi yanlış yol tutmaktan titrer. Her şeyde bir işaret bekler. Kur'an-ı Kerim okur, orada bulamayınca Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin emirlerine bakar. Orada da bulamazsa bekler. İşinde çalışırken bir melek onu idare eder, yolunu aydınlatır. Bu anlatılanlar İslam dininin zahirde beyan edilen emirlerini yerine getirdikten sonra başlar. İmanı kuvvet bulur. Tevhid nuru kalbe yerleşir, sonra dünya kalbinden çıkar. Daha sonra halkın hayrını ve şerrini görmekte kaybolur. Her türlü maddi iş ve korku gidince ilahi ilham gözükmeye başlar. Ama bu gözün göreceği cinsten değil, artık sabah olmuştur. İkinci hal başlar. İyilere mensup olur. İman nuru gelir. Takva ışığı peyda olur. Amel nuru, sabır nuru, sevgi ve olgunluk nuru da gelir. Cümle nurlar birleşir ve artık o da bir insan olur. Bunlar tek tek birer meyvedir. Ancak İslam dininin hakkı ödendikten sonra başlar ve onun bereketiyle olgunlaşır. Artık abdallık başlamıştır. Abdallar bizzat iyilerdir. Seçmelerin seçmesidir. Bunlardan öte kulluk makamı yoktur. Bunlarda bir iş için evvela İslam dininin emri gözetilir. Sonra bizzat emir alınır, sonra bizzat ilahi hareket ve ilham beklenir. Saydığımız üç şeyin ötesinde hayat yoktur. Manevi ölüm vardır. Haram üstüne haram, hastalık üstüne hastalık, dert üstüne dert vardır. Ve sadece baş ağrısı vardır. Çünkü dinin baş emirlerini zedelemişlerdir. Kalp de ezginliğe ve bezginliğe uğramıştır. Ve artık ceset de yara ve bere içindedir. Ey cemaat! Mevla'nın tasarrufu sizde devamlıdır. Her an biraz daha tekamül eder. Bu tekamül sonunda işlerinize dikkat edilir. Sebat gösterebiliyor musunuz yoksa hemen dağılıyor musunuz? Yalancılığınız ve doğruluğunuz meydana çıksın. Kadere uymayan şefkat bulamaz ve kimse ona uymaz. İlahi hükümlere boyun eğmeyene rıza yolu kapalıdır ve hiç kimse ondan memnun değildir.
Vermeyene kimse bir şey vermez. Yolculuğa çıkmayan ata binemez. Cahil adam, tağyir ve tebdil etmek mi istiyorsun? İstediğini dilediğin şekle sokmak senin hakkın değildir. Kendini bir ilah mı sanıyorsun? Allah birdir. Kimsenin keyfine göre hareket etmez. Zaten ondan gayrı varlık yoktur. Nefsinden gelen bu kötü düşünceden dön, tam dur. Kader seni sarmamış olsaydı, bu yalancı iddia yüzüne vurulurdu. Cevher, tecrübe sonu meydana çıkar. Tecrübeden mahrum her şey boştur. Nefsini kabul etme, hakkı tanırsın. Çünkü nefsin kendisi için hakkı inkar etmeni istiyor. İnkar ve tanımamaya önce nefsinden başla. Onu yola koyarsan sonrası kolay olur ve yavaş yavaş aradığını bulursun. İmanın kuvvet bulur. İmanın kuvvet buldukça kötülükler senden uzak olur. İmanın zayıfladıkça kötü şeyler evine dolar. Öyle zaman gelir ki evden bir kötülüğü kapıya atmaya gücün yetmez. İman kuvvetin tam olsaydı onlar giremezdi. İman kuvveti lafla ortaya atılacak bir şey değildir. O şeytanla karşılaştığın zaman belli olur. Kötülerin karşısında imanın sarsılmadan durabiliyorsan korkma. İman kuvvetin vardır. Aksi olunca boş iddiaya yeltenme. İmanın zayıf, kuvvetlendirmeye bak. Bela ve felaket karşısında dimdik durabiliyor musun? Duruyorsan imanlısın ve kuvvetlisin. İman ayağı kötülüğe kaymaz. Kayıyorsa iman değildir. Boşuna iddia etme, yazıktır. Her şeye hürmet et. Her şeyin yaratanını sev. O bir şeyin sevilmesini isterse sev. O sevdirirse senden kabahat kalkar. Çünkü sevdiren O'dur. Sen O'nunsun. Sen yoksun ortada. Sadece O var. Buna işaret olarak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyor. Dünyanızdan bana üç şey sevdirildi. Güzel koku, kadın, gözümün nuru namaz. Bunlar sevdirilmiştir. İlk başta hepsi bırakılmış, sonra Mevla tarafından sevdirilmiştir. Sen de kalbini temizle, yalnız Mevla kalsın. Ona teslim ol. İcap edenin sevgisini kalbine getirir. O kerimdir. İstediğini sevdirmesini bilir.